Şimdi merkeze geldik. Otobüs bir lari tuttu. O da yani uygun gayet. Ben de şaşırdım bu kadar olmasına ve kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz. Hostelimize geldik. Farklı bir hostel. Böyle girişi gördüğünüz gibi güzel. Evet, şimdi Dry Bridge Market'e geliyoruz. Buranın bit pazarı. Burada eski ürünler bulabiliyorsunuz. Sovyetlerden kalma oluyor. Bunu abi sekiz lira yaptı bana. Bunu alıyorum. Kazbegi'ne geldik. Hava biraz yağmurlu ve soğuk. Şimdi hostelime doğru geçeceğim. sekiz euroya bir yer ayarladım. Herkese selam. Şimdi havalimanına geldim. İzmir'den Gürcistan'a doğru gideceğim. Havalimanı şu an sakin böyle. Hava biraz yağmurlu. Kısa bir yolculuk olacak. Gürcistan'a geldik. Uçuşumuz iki iki buçuk saat sürdü ama burası bir saat ileride olduğu için yaklaşık üç dört gibi varmış olduk. Havalimanından merkeze gideceğiz. Otobüsler yedide başlıyormuş. O yüzden otobüs bekliyoruz. Hava böyle aydınlanmış. Şimdi otobüse binip merkeze geçeceğiz.
Holding on to the hand of self-destruction. And I'm back to a place that I left a long time ago. Just give me a say
Şimdi merkeze geldik. Otobüs bir lari tuttu. O da yani uygun gayet. Ben de şaşırdım bu kadar olmasına ve kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz. Merkezimiz böyle. Şu anda çok sakin. Herkes uyuyor sanırım.
when you get pick up my guitar and
Evet, şimdi saat kulesinin oradan çıktım. Biraz merkezde yürüyorum. Hala sakin. Birazdan hostelime geçeceğim. Hava güzel bugün. Böyle köprü altlarından gidiyorum. Garip bir köprü altındayım. Ayrıca nehir üzerinden de geçiyor bu köprü. Hostelimize geldik. Farklı bir hostel. Böyle girişi gördüğünüz gibi güzel. Böyle biri karşıladı beni hostelde. Merhaba. Merhaba. Burada gördüğünüz gibi güzel bir bahçesi var. Şura hostelin girişi. Böyle kocaman bir bahçesi var. Burada bazı vakit geçirebileceğiniz yerler de var.
you what I'd say if I ever came back again. Well, I
Hostelimin binası çok güzel. Arkada böyle kocaman bir binası var. Sokağı da böyle. O yüzden çok beğendim. Fiyatı da gecelik yaklaşık dokuz buçuk euro ödüyorum. Yani çok pahalı değil. Hostelimizin içi böyle.
What do you do when
Burada böyle banyo kısmı. Duşu burada alabiliyorsunuz. Lavabolar bu şekilde. Burada lise gibi <laughs> böyle şey girebiliyorsunuz. Böyle aynalarınız var. Kalelerimiz geldi. Bizim mantılara benziyor ama biraz büyük hali. Sonra burada fırınımızı açıp bunu fırına ilave. Şimdi tadıyorum. Buradan yapılıyor. Hem peynirli hem hamurlu hem de böyle karışık yerden aldım, yumurta da var. Burası mekanımız, fabrikanın restoran kısmı. Burada işte gelip içebiliyorsunuz, arkadaşlarınızla oturabiliyorsunuz. Genellikle burası erkeklerin geldiği böyle pub tarzı bir yer. Gene büyük bir şişeler alıyorlar böyle ve içiyorlar, paylaşıyorlar. Kazbegi bira fabrikasına geldim. Burada lokal biralar üretiyorlar. Kazbegi'ye de gideceğim, umarım size orayı göstereceğim. Bu bira üç liraymış ve bu beş tane hinkali de yedi lira tutmuş. Bir tane de ben böyle bir su aldım. Su da yaklaşık bir buçuk liraymış. Et versiyonunu söyledim. Şimdi arkadaşım onu sormaya gitti. Eğer etliyse yiyeceğim. Evet, hinkalilerimiz geldi. Bizim mantılara benziyor ama biraz büyük hali. Şöyle ısırıyorum. Suyunu içiyorum. Gayet güzel. Güzel bir tadı var. Doyurucu. Böyle içi et dolu. Gürcistanlı ailelerde yemeğe giderseniz bu suyu dışarı atarsanız böyle yiyemezsiniz. Bir daha vermiyorlarmış. Öyle bir adet varmış. Buraya geldik. Kaçapuri yiyeceğim. Köşeymiş yani corner anlamına geliyormuş Gürcüce. Burada arkadaşım önerdi. Bu da yumurtayla yapılan bir pideye benzeyen bir yemek. Size göstermek istiyorum. Bu on beş liraymış. Evet, şimdi yemeğimiz hazırlanırken mutfağa girdim. Sordum, sağ olsunlar beni soktular. Burada yumurtamız var, burada hamurumuz var. Abla böyle hamurumuzu hazırlıyor. Ve gördüğünüz gibi pide şeklini verdi abla. Şimdi içerisine biraz açacak. Çeşitli şöyle peynir ilave edecek. Porsiyon olarak çok büyük. Abla burada içinde hazırladı. Karıştırıyor. Hamurun üzerine ilave edecek. Bu <laughs> gördüğünüz gibi içi bol. Bayağı bayağı bol. Sonra burada fırınımızı açıp bunu fırına ilave edecek. Piştikten sonra da yumurtamızı üzerine dökeceğiz. Sonra da yemeğe geçeceğiz. Yemeğimiz geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bunu ben yersem herhalde bir, bir hafta yemek yiyemem. Acayip büyük. Bunu içine biraz böyle böyle karıştırıyorum. Şimdi tadıyorum. Nereden kessem bilemedim. Size içerisini göstereceğim. Böyle yoğun bir hamurdan yapılıyor.
Hamurun tadı güzel. Biraz peynirli taraftan alacağım. Peynirin içi çok farklı böyle. Şöyle hem peynirli hem hamurlu hem de böyle karışık yerden aldım. Yumurta da var. I need to mix it. Yeah, yeah, yeah. Thank you. Then, uh, okay, like with bread, yeah, okay. <laughs> Abi nasıl yiyeceğimi tarif etti. Karıştırmanız gerekiyor. İçini biraz karıştırıyorum. Yumurtası ve peynirleri karıştı iyice. Sonra bu köşelerden de şöyle yiyebiliyormuşum bu şekilde. Karışınca içi bu şekilde oldu. Yani böyle bulamaç gibi biraz da ama tadı gerçekten lezzetli. Beyaz peynir, mozzarella peyniri ve yumurta var şu anda. Bu farklı güzel bir karışım. Sadece biraz yani böyle her gün yeseniz biraz sağlıksız olabilir. Gördüğünüz gibi içeriği gerçekten güzel. Şu gördüğünüz gibi karışık ve çok sıcak. Güzel. Ama çok büyük ve çok hani porsiyon olarak büyük. Ben iki kişi anca bitiririm bunu ama bakalım. Genel olarak beğendim. Çalışanları çok iyiydi abi. Oranın sahibiymiş. Bu arada burada gezdiğim her yeri linkini ayrıca açıklamaya ekledim. Harita olarak da ekledim. Hatta bir tane harita oluşturdum. Onu Google haritadan linki açarsanız ve beni takip ederseniz direkt olarak tüm lokasyonlara ulaşabiliyorsunuz. O yüzden buraya gelmek isterseniz de hızlıca haritaları tıklayıp kaydedebilirsiniz. Dry Bridge Market'e geliyoruz. Burada farklı farklı Sovyet paralarımız var. Burada böyle pasaportlar da var. Sovyetler Birliği'nden kalma. Onları da fiyat soracağım. Burada eski ürünler bulabiliyorsunuz. Sovyetlerden kalma oluyor. İşte açık tezgah üzerinde ikinci el ürünler alabiliyorsunuz. Güzel bir yer. O yüzden uğramak istedim. Sizle de paylaşmak istedim. Haftanın her günü açıkmış. Şimdi pazara geldik. Size biraz ürünleri göstermek istiyorum. Pazarımız hemen bu köprünün başından başlıyor. Yeri açmış abiler tezgahları. Burada gördüğünüz gibi C D'ler var. Eski eski böyle. Ya da ikinci el ürünler var. Burada gördüğünüz gibi hem karşıda pazarımız var, hem bu tarafta var, hem buranın arkasında var. O yüzden her yerinde farklı farklı ürün bulabiliyorsunuz. Burada madalyalar buldum. Abiye fiyatları soracağım. Mesela en beğendiklerimden. This one how much lari?
This is fifty lari, five zero.
fifty. Oh, yani bu elli liraymış.
This is twenty-five lari, twenty-five, yirmi beş.
Bu yirmi beşmiş. Tamam. Türkçe biliyor musunuz? <laughs> Biraz. E, do beş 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 lira.
This is beş, beş lari, beş, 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 beş.
Ha.
One, one beş lari, one.
One beş. Do you have money? Like old money?
Yes, I have.
Ha, ver. Abi bunlar. <laughs> Okay.
Сейчас, секунду. Like this, like this. This is ten lari each, ten lari each.
How much for price? ten lira each.
Yeah, this is Gagarin.
Okay. Bunlar on liraymış.
ten lari each.
Oo, okay abi.
That ten.
Yani yaklaşık üç euro falan yapıyor. Oh.
It's rubles, rubles. Aha. Look. twenty lari this is.
Twen, oh. But this is good one. Bu yirmi liraymış.
Ha, fifty lari.
elli mi abi? O da çok.
Silver, silver.
elli liraymış.
Aha.
Uh, can you make me, if I will buy one, can you make discount?
Nine lari.
Nine.
Eight lari, okay.
<laughs> Eight lira mi? Tamam. I will check, I will check.
Check it, check it, check it.
Okay. E, they are ten, yeah, they are ten. This is...
Oh, this is twenty.
Hmm. Bu yirmiymiş. sekiz lira yaparım dedi. İnşallah kandırılmıyorumdur. Burada farklı farklı Sovyet paralarımız var. Abi de sevdim, bir tane alacağım. Güzel bir tane seçmeye çalışıyorum. Sovyetlerden kalma param olacak.
Eight lari.
eight lira ya tamam.
Сейчас я подойду.
Bunu abi sekiz lira yaptı bana.
Иду, иду.
Bunu alıyorum. Burada böyle pasaportlar da var. Sovyetler Birliği'nden kalma. Onları da fiyat soracağım. Pardon. How much this? forty lira. Okay. Bu kırk liraymış. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Burada eski cüzdan da var. Başka yerlere de soracağım. Çünkü bunu gerçekten isterim. Burada böyle gördüğünüz gibi birbirinden farklı ürünler bulabiliyorsunuz. İşte eski ya da böyle biraz daha kaşık, çatal farklı farklı. Burada Gürcistan özgü şapkalar var. Bunlardan daha önce almıştım. Çok garip bir şey başıma geldi. Canlandı bunlar. Yani böyle bildiğiniz küçük küçük bakteri tarzı şeyler üretti. Nasıl oldu bilmiyorum. Burada bayağı bir para var. Bunları da soracağım ama böyle karışık. Mesela Türk lirası var eski. yüz bin lira bu gördüğünüz gibi. Burada böyle banknot şeklinde de var. Bunları soracağım. Mesela şu madalyon biraz daha böyle bir eski. Ama ne kadar bilmiyorum. Bu baya farklı.
მოვდა გუშინ და ვაჩუქე, მოვიდა ერთი დაიწყო მინდა მინდა ფული არა ქონდა.
Oo, şurada bir tane var. O çok güzelmiş. Soracağım. Böyle beş lira da var gördüğünüz gibi. Böyle farklı farklı satıyorlar. Sorry. How much this?
Ten ლარი.
ten lira. Is madalyon ya?
ო, სუპერ. ეს არის სპორტ.
<laughs> Spor. <laughs> Ha, on liraymış bu spor madalyası.
სპორტინა. აი, არმია. აი
How much this?
one hundred ლარი.
Oh.
ეს ორჯონიკიძე. გურამ ორჯონიკიძე და ეს ეს ორიგინალ?
Wow. Ha, orijinal.
ნო, заместитель Сталина. Заместитель Сталина.
So you said how much?
one hundred, one hundred, super.
one hundred. yüz lira valla.
აი
Ah, pardon abi.
ეს და Georgia, საქართველო.
I see but I can.
ო, სუპერ.
Oh.
ო, one hundred.
How much this abi? one hundred. Bu daha güzelmiş. Bu da yüzmüş.
აი ეს აი სუპერ.
Oo. Bu da mı hundred?
ეს twenty ლარი.
yirmi liraymış bu.
twenty ლარი.
E, what is this?
Georgia, ეს Italia, ეს Georgia three zero, thirty ლარი.
Ha, bunlar Gürcistan, bu İtalya'ymış.
ოცდაათი, ოცდაათი ლარი.
thirty.
ოცდაათი.
Three zero.
აი three, всё, тридцать.
Thirty.
აი,
Three lira.
აი,
Yeah, three zero. Ha, okay, okay, okay.
ნოლი, და, და, no. Yes, yes, უ, სუპერ.
The- How much they are?
ეს two ლარი.
Ha, two lira.
სუპერ.
Bu Sovyet bile iki lira bunlar.
აი ეს two ლარი, two ლარი.
Two lira. Tamam, bunlar iyiymiş ya. <laughs> Bunlardan da Two lira, two lira.
სუპერ.
They are two lira or they are two lira?
და two ლარი, two ლარი.
Yes, one lari. Super, one lari. S two lari, two lari. S, S one lari.
Bunlar Sovyetlerden kalma.
S one.
Böyle üç tane alayım. Ee, bir dakika, one minute.
Yeah, yes. Oh, yes, super.
Bu güzel, süper ama yüz lira. yüz lira abi bu.
Yüz lari, yüz lari, no super. Georgian, Georgian.
Georgian.
Solce, bze.
Sebze diyor herhalde abi. Ha, bu değişikmiş. Çok güzel. Is so nice but yüz lira, yüz lira.
Aha, twenty lari.
yirmi lira.
წაიკითხე? Super.
Bu çok değişikmiş. Ama ne olduğunu bilmiyorum. So what is this?
Huh?
What is this?
Go.
What?
Twenty lari.
Okay, okay. But medallion or...
Medallion, настольный медаль. Да, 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 да.
Ha, İtalya'dan bir madalyonmuş bu. Ne olduğunu bilmiyorum. Polus Voimad. Bu da madalya. Bu?
Twenty lari.
yirmi liraymış. Georgian.
No Georgian, Italian.
Ha, İtalyan.
What Georgian?
Bu bin dokuz yüz yetmiş sekizden kalma.
Super, super.
Süper.
Three, three zero, three Da, three.
Kaç lira? yirmi. Güzel güzel ama <laughs> expensive.
Twenty lari, twenty lari.
yirmi lira.
Super, გეფიცე, კაი რა, კაი რა.
bin dokuz yüz doksan birden kalan bir madalyon. Ama ben çok beğenmedim. Düşünüyorum. Just one minute. yirmi lira yaptı abi. <clears throat> bin dokuz yüz doksan.
აი Georgian.
Ha, Georgian. Bu da Georgian.
Twenty lari.
yirmi.
Twenty lari.
Bu da Gürcistan madalyasıymış. Ben en iyisi böyle Sovyet'ten kalma eski para alayım üç tane. Hediye de vereyim arkadaşıma. beş lira yapar mı? En azından abi sağ olsun yardımcı oldu. Can I buy there like five lira? five lira. Okay, three. Next time maybe, next time.
Twenty lari.
I, I would like to, but next time.
ეს კაია.
<laughs> Ya buradan aldık, abi yardımcı oldu bana, biraz indirim yaptı ama yine de madalyonları bilmediğim için almak istemedim. Başka şeylere de bakacağım, o yüzden bütçem biraz sınırlı. Burada gördüğünüz gibi böyle kemerler var. Daha böyle enteresan bir yapı. Burada da eski ürünler var. Burada da gördüğünüz gibi daha çok ahşap yapılar var. Çok güzel işlemelerle tavla yapmışlar. Yani tavla hediye almak isterseniz güzel gözüküyor. Bu büyük boyutlu tavla üç yüz elli liraymış. Küçük de iki yüz liraymış. Fiyatlar değişiyor. Küçük alırsanız iki yüz liraya, büyük alırsanız da üç yüz elli liraya alabiliyorsunuz. Burada daha güzel eserler de var. Fiyatlar ona göre artıyormuş. Pazar aşırı büyük değil. O yüzden böyle bir yarım saatinizi ayırarak gezebiliyorsunuz. Tabii ilgilendiğiniz ürüne göre değişebiliyor. Benim favori kısmım bu Sovyet ürünlerin olduğu yer oldu. Çünkü çok farklı bana göre ve bizim ülkemizde de bulamayacağım bir şey olduğu için çok ilgimi çekti. Genel olarak böyle tezgahlar açılı ve böyle yavaş yavaş gezerek eski para alabiliyorsunuz. Eski ürün, Sovyet ürünü alabiliyorsunuz. Pasaport alabiliyorsunuz. Çok böyle ilginizi çekebilecek ürünler olduğunu düşünüyorum. No passport.
ნო.
This is passport or no?
О, паспорт.
No? Yes.
Это трудовой, трудовой книжка.
Klişka. Bu pasaport değil sanırım ama farklı bir şeymiş.
Пустой.
Bu yirmi liraymış. Bu biraz daha eski.
Антика, антика.
Antika but pasaport or ne?
Антика, о.
Ticket or Antika.
О, антика, брат.
Bilet?
О, это книжка, трудовой. Трудовой книжка, о.
twenty or
Пипкит, пипкит, пипкит.
fifteen? Ha. Tbilisi. Ha, Old Tbilisi.
Тбилиси.
Bu da Tbilisi fotoğrafıymış.
Вот, вот Тбилиси, о, Тбилиси.
Ha, Tbilisi. Ha.
О, это антика, антика.
Oo. Antika'da bu neymiş anlamadım ki.
Антика, вот.
Ha, Antoşka.
Антошка, Антошка.
How much Antoşka?
О, о. Это ორმოცი ლარი. О, о, о.
forty. Four. Four or forty?
Вот, вот, вот.
Ha, Antoşka.
Антика.
Antika.
ორო ოცდაათი ლარი.
Three lari.
არა, ტი არა.
Bu da böyle bir şey.
ე.
Değişik bir paraymış.
Вот, вот, антика, брат.
Just looking. Ha, antika paralar geldi. Aynen.
Это э, Николаев, второй.
Nikolai.
О, супер, Сильви, Сильви.
Süper. Ha, Silvi. How much this?
Сильви. Это двести ორასი დოლარი, ლარი, ლარი.
Lari. Two. Twenty.
დუ ნოლი, ხო.
Two zero.
ხო, დუ ზერო.
yirmi liraymış bu.
О, это тысяча восемьсот года, посмотри.
Hı hı. Abi anlatıyor burada. bin sekiz yüz doksan yedi parasıymış.
О, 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 вообще.
How much?
ორ ორას, о, вот, это ოცდაოთხი.
Twenty. Hmm. Twenty lira. Ha, bu da bu da komünist şeyi var zaten üstünde. Twenty.
Это пятьдесят.
Ha, beş. Fifty.
Fifty, fifty, ხო.
Ha, elliymiş bu da.
Fifty ლარი. Это вот Америка.
Biraz pahalıymış. Ha, Amerika.
О, Сильви, Сильви, Сильви.
Amerika şeymiş. bin dokuz yüz kırk yedide bilmiyorum, değişikmiş.
Сильви, вот доллар.
Dolar, ha, bu da dolar zaten.
Доллар, о.
Liberty yazıyor.
О, о. Все, все, антика, антика, о.
Bayağı <laughs> güzel. Antika.
Вот года посмотри. Вот, вот, вот.
In God We Trust. bin dokuz yüz altmışın parasıymış.
Вот, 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 вот. Вот, вот.
bin dokuz yüz otuz dokuz. How much?
О.
fifty mi?
Fifty. ორმოცდაათი.
fifty.
Любой, любой.
fifty. Ha, hepsi elli dinar, şey elli liraymış.
О, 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 о. ლარი, ლარი, ლარი.
Lari, lari, lari.
Вот, вот.
E, paper, their paper ya. Banknote. Ha, bunlar vardı sanki.
О. Это Руси, это Georgia. Миллион, миллион.
Georgia. Ha, milyon.
О.
Ha, milyon Georgia parasıymış.
Вот еще Россия, вот.
Aha, burada <laughs> şey. Bu?
Вот.
Ha, Sovyet.
Совет. Вот.
beş ama bunlar. Ha, biraz pahalı.
Это не это Совет, Совет.
Soviet Union ya. How much?
Вот сюда, вот сюда, сюда, вот еще.
twenty. yirmiymiş. Yeah, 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 twenty lari.
О.
Nasıl ya?
О, о, о.
They are twenty.
О, о, о.
Hmm.
Антика, все, все.
Antika, antika.
Антика, антика.
How much this?
ხუთი და ხუთი.
Five.
ერთი ცალი. Это вообще супер, брат.
Super, yeah. But I will check and come.
О. А, там нету такой.
Niyet o here, yes.
Э, так, е.
Niyet. Niyet. No.
Okay. E, Matlova, Matlova, Matlova. Amcamız geliyor yine. Şu Sovyet paranı soracağım.
რობე.
Soviet Union?
აა სოვიეტ.
How much? Lari?
ერთი, ორი, სამი. fifty ლარი.
fifty mi? This fifty.
ეს no. ეს ერთი, ორი, სამი.
Ha, to, all fifty.
პიდისიათ ლარი. twenty ლარი.
Yeah.
twenty-five ლარი. ნუ twenty, twenty, ოპტომ ელი ლარი.
fifty. Cheaper, cheaper, no cheaper. This is.
twenty, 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 altmış, ერთი, ორი, სამი, ელი ლარი.
elli mi yapıyorsunuz? elli lira. Another Soviet, no Soviet. This is Soviet.
ეს სოვიეტ. აი სოვიეტ.
Soviet. Ha. This is how much?
ოპტომ three ლარი.
three lira.
One tane ერთი ცალი ხუთი ლარი.
Ha, bir tane beş lira.
ოპტომ სამი ლარი.
thirty lira. One, five lira.
აჰა.
Tamam. Can I check? Bir tanesi beş liraymış. Abimiz burada sağ olsun bana yardımcı oldu ama bakalım. Abi vallahi veriyor. Bu Sovyet parasıymış ama yeni paralardan sanırım. Çünkü renkli bin dokuz yüz altmış bir yazıyor. One, five lira.
One five ლარი.
Discount.
ოპტომ two ლარი, two ლარი, two ლარი, two ლარი, two ლარი, ოპტომ.
Ha. Optum. But discount for one? Discount, no discount. I bought one. Three lira. Thank you so much Matloba. Abi sağ olsun üç liraya bıraktı. Abi tanıtıyor bana sağ olsun hala. Ya Sovyet. Oo.
რუს
Güzelmiş. Rus herhalde. How much?
twenty ლარი, ერთი, ორი, სამი, ოთხი, twenty ლარი.
twenty all.
ო.
Bunların hepsi yirmi liraymış.
ირმი ლარი კომპლექტ.
Ama like one, no one.
One five ლარი, იქმა one one, ესე კომპლექტ twenty, ირმი ლარი.
yirmi lira iyi abi de işte biz
და ეს გეფიცები კოლექცია სუპერ.
koleksiyon güzel.
და ესეც იქ შავდებ.
Bunu aldık abi, diğerini de yirmi liraya bırakıyordu ama şimdi bunu alabildik. Umarım pazar gezisi güzel olmuştur sizin için de. Buraya gelirseniz bence gelmenizi tavsiye ederim. Güzel atmosferi var. Tabii bilmiyorum ne kadar ne almak istersiniz ama benim gibi eski ürünlere ilgiliyseniz tavsiye ederim. Merkezde de olduğu için çok zorlanmıyorsunuz. Zaten bir anda kilise manzaramız da var. Arkada manzaram çok güzel. Bulutlar böyle gelmeye başladı iyice. Bir yandan da güneş vuruyor. Ya hava genel olarak hala güzel. Biraz soğumaya başladı. Çünkü gölge olduğunda soğuk ama güneş olduğunda sıcak. Yaklaşık üç saat oldu. Manzaramız çok güzel.